Evet. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve bereketühü ve yevmil ahiri ve bil kaderi hayr ve şerri minallahu teala. Muhterem muhtar klanının aza, vekil, er ve erbaşları. Uzun zaman sonucunda klanımız altı seviyede olsa topraklara sahip olup bir haftaya yakın toprakları tutabilmiştir. Bu bizim kendimize olan güvenimizi bir üst basamağa çıkartmış ve fakat e, Tebor'un altı seviye bizi bozar, sekizle ona geçelim üzerine altıyı bırakıvermiştir. Muhterem kardeşlerim, bu arada çakallar etrafımıza dolanmış, kalelerimizi yağmalamış, tıpkı Osmanlı'nın Selçuklu'nun döneminde Moğol saldırılarına tabi olan Anadolu Türkleri gibi çakal sürüsü de Moğollarla bir kafada olup bizlere saldırmıştır. Bu ha diyemeyeceğim, bu çakalların kalemize gecenin beşindeki düdükleme dalışları bizleri uykusuz bırakmaya yönlendirmiş. Dolayısıyla saatlerimizi kurup saat beşte çakallarla dans etmeye karar vermiş bulunmaktayız.
<coughs>
Vel fakat hesaplıyorum, saat beşte çakallara kafa tuttuğumuzda çakallar birinci savaş, ikinci savaş, üçüncü savaş, dördüncü savaş, beşinci savaş derken saat altı buçuğu bulup ev halkının bize isyan etmesinden korkuyoruz. Çakallardan değil. Durum ayıp. Kaçta kalkacağız, kaçta yatacağız baba? Sevgili yiğitlerim, klanımızın girenleri ve çıkanları olmuştur.
Giren, giren, klanımıza giren çıkan kim belli değil.
Klanla, klanımıza, <laughs> klanımıza girip çıkışlar serbesttir. Bazen klanımızın değerli arkadaşları tıpkı gökten bir yıldız kayar gibi Perfect Ramazan'ı kaydırmışlardır.
Estağfurullah, estağfurullah.
Niye Ramazan? Neden savaşlara gelmiyorsun? Çocuğun oynasa da hazır ol. Biz alnımızın terini veriyoruz. Premium mermisi harcıyoruz. Yok bende lak varmış. Oğlum lakı ne yapacaksın?
Öyle.
Hayret bir adamı hasta ediyorlar ya Osman, görüyorsun ha. M P X. Bak kardeşim.
Ramazan.
Müşteri, müşteri geldi beyefendi. Bakar mısınız?
Ne zaman geldi oğlum?
Buyurun, hoş geldiniz efendim.
Ciddi mi diyorsun?
Evet, sağ olun.
Aa vallahi müşteri gelmiş.
Buyurun. Bardak yok maalesef.
Evet, Osman'ın gördüğü gibi.
Maalesef bardaklarımız yok efendim. Cam grubunu bitirdik.
Evet, bitirdik cam grubunu. Evet, müşteri ısrarla duruyor.
Evet efendim.
Kardeşlerim, büyük bir hamleyle sekiz ve ona el atıp ondan sonra Balkan topraklarına gece yirmi üçte olduğu için o topraklara el atacağız. Ondan sonra daha da büyük alanları fethetmek için girişimlerde bulunacağız. Osman'ı müşteri kaldırmış bulunmakta şu an.
on iki altı tanesi on.
Görüyorsun. Müşteri orada inatla duruyor.
Evet.
Evet, görüyorsun.
Evet.
<laughs> Tank oyununu bırakmış şu an. Şu an görüyorsun, tank oyunu bırakmış. Tankı da çok kritik bir yerde. Osman müşterilere bakıyor. Evet, müşterimizi görüyorsunuz. Arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Tank savaşımız bizim önceliğimizdir.
Evet.
Namusumuzdur, şerefimizdir.
Sağ olun efendim.
Tüm eş, dost ve müşterilerimize.
Bitirme muhtarım. Bitirme muhtarım.
Evet, Osman'ımız geldi. Sen ne diyorsun bu konuda Osman Bey?
Hangi konuda?
Hangi konuda mı oğlum? Yarım saattir anlatıyoruz.
Bir dakika. Önce büyük bekliyor, küçük sözcü.
Klanımızındır. Evet. <laughs> Efendim aynen. Evet.
Evet.
Klanımızın muhterem kardeşleri.
Arkadaşlar, ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı çakalı beklediğim kadar. Buyurun arkadaşlar, buyurun cenaze namazına. Sabah namazına Allah bizi vesile olarak onları kıldı ki kalkıp sabah namazında onlarla çatışacağız.
Esselatu vesselatu aleyke ya Habiballah.
Allahu Ekber. Ulan düşman geliyor, düşman geliyor.
Esselatu vesselamu aleyke.
<laughs> Şaşırma, şaşırma muhtarım.
Ramazan, biz ettik geri gel geri.
Biz ettik sen etme muhtarım.
Biz ettik sen etme Ramazan. Ramazan, oğlum klanımız sana yeniden ihtiyaç duymaktadır. Çok zor şartlardayız. Lütfen gel.
Ee, bu e, bot e, şeydeki arkadaşları da lütfen listeye katarsan iyi olur. Hani bazı istekleri vardı arkadaşlarım.
Hangi bot? Kimlerin?
Ee, sayın bazı, evet isminde,
Ha, Bot Türkiye'nin sevgili Bot Türkiye klanının idarecileri.
evet, evet,
Şimdi size sıkı durun. Şu karşında gördüğünüz kişi var ya şu. Evet, bu gördüğünüz kişi muhtar klanının namı değer muhtarı olup ayrıca bin dokuz yüz doksan bir yılında siyasi hayatımıza
evet o, evet,
Bozkurt işaretini ilk getiren kişidir. Şu işareti var ya, gördüğünüz her yerde beni hatırlayın çünkü bu işareti ben buldum. doksan birde miting yaptılar. Bu işareti yaptım.
Muhtarım, panka siyaseti karıştırma.
Siyasette oğlum ben, ben buldum.
Lütfen.
Aynen Erzurum'da başbuğ karşısına yaptım. Bütün millet bilmiyordu. doksan birden sonra başbuğ bu işi şey yaptı. Yalnız şu an şu an e, baş M H P'de değilim.
Patladı gitti. Seyyar tayyar.
AK Parti diyeyim. Kusura bakmayın kardeşlerim. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bay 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 bay.
Yani.